Bugün e, Doğu Roma İmparatoru yani Yunanistan'la Doğu Roma'yı formlayacağız. Her şey serbest olacak bu videoda. O yüzden parayı sınırsız yaptım. E, bölgelerdeki nüfus şeylerini yaptım ama eğer siz isterseniz e, tabi bunları da e, düşürebiliriz. E, evet, başkentte iki bin beş yüzlük bir ordumuz var. Bakalım Roma İmparatorluğu'nu nasıl formlayacağız? E, e, dünya e, öbür ucuna gitti. Ümit burnunda ne işin var diyorlar. Evet, bakıyoruz. Oo. Türkiye'yi biz nasıl bu kadar alacağız ya? Türkiye'nin hepsi, Türkiye faşist olmuş. Her yeri almamız gerekiyor. Yani bir saniye. Evet. Şimdi ee, başlayalım. İlk fethimiz Arnavutluk olacak. Ee, hemen şurada asker yetiştirelim. Başkentte de ordumuz var ama hızlı bir şekilde Makedonya'dan bam bam bam. Oğlum gitsene. Bu arada bunları beş dakika beş dakika yapmak zorundayız. Ee, çünkü öbür türlü yani videolar daha sık gelemiyor. Yani sınav var, okul var. Yani hem size video yapmaya çalışmak hem de e, diğer şeylerle uğraşmak zor oluyor. Ama ben elimden geldiği kadar size video yapıp size daha çok ilgilenmeye çalışacağım bundan sonra. Ee, normalde sözümün eri bir insanım. Burada da sözümü tutacağım. Şimdi Makedonya'nın tamamı gerekiyor mu? Tamam. Aldık hepsini. Hemen şu ordu Tirana'ya gitsin. Bam. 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 Hemen şurada. Her şey serbest yani. Ama set army basmak yok. Set army basınca hiçbir anlamı kalmaz ki o zaman oyunun. Şimdi bunların da hepsini alıyoruz. Arnavutluk bam bam bam. Karadağ bam bam bam. Hemen bunları aman yağma yapma lan kendi toprağına. <laughs> Ama bak kendi toprağına yağma yapıyor. Mal diyecekler bize. Türkiye faşist olmuş. <laughs> Bu ne? <laughs> Oğlum bak rejim değiştir vardı da ama. Şey ama bayrak çok ilginç ve bakalım Avrupa'da rejim yok yani.
Bunu, bunu gösteremem. Onu gösteremem. Çok değişik ortamlar bende var. Parmağım da çıkıyor buraya ya. Sağ elimi kullanacağım. Normalde solak değilim ama böyle daha rahat. Libya'yı kim kazandı? Ben bütün Libyaların bayrağını rastgele bir şey yaparım. Aynısını yaptım. Oo. Ha bu Libya, bu Libya'yı vasala bağlamış. Bizim hangisinden gerekiyor? Sadece ondan, ondan da kıyı şeridi de Mısır'ı da yenemeyiz biz. Şimdi ben bunu ultimatumla alabilir miyim? Her şey serbest. Ultimatum da serbest. Aferin paşama. Dakika üç elli dört. Evet, şimdi Bulgar'ın hepsini almayacağız. Güzel. E, vasallaştırabiliyorsam çok güzel olur çünkü Türkiye Savaşı'nda kullanırım ben Bulgar'ı. An <laughs> Küfür etmedim ki. <laughs> Küfür değil. O, o küfür değil. O. Ya oğlum bu ne yapıyorsunuz? Çok sinirlendim şu an bak, abiniz sinirlendi. <laughs> Bir saniye. Allah kahretsin, açmayı unuttum. Açmayı unuttum. Harbi ben bunu şey yapmadım of. Neyse bu bölümü burada bitirelim. Ee, Balkanlarda önemli bir izleyiş yaptık. Görüşürüz. Bay bay.